Galatasaray sezonun açılış maçında Gaziantep'i deplasmanda üç ila bir mağlup etti, sahanın iyileri arasında Eren Elmalı dikkat çekti. Milli oyuncu Barış Alper Yılmaz'ın asistinde gol vuruşu öncesi seksen üç metrelik bir koşu yaptı. G A L A T A S A R A Y I N golü dört pasta geldi. Golden önce on yedi nokta dört sekiz saniyelik orta şiddetli bir depar geldi. Sarı kırmızılı ekibin ceza sahasına giren Gaziantep'li oyuncunun ayağından topu alan ilk isim de Eren Elmalı'ydı. Eren topu kaptığı andan itibaren koşu atmaya başladı. Eren'in golünde Galatasaray toplamda dört pas yaptı. Şanlı forma açıklaması yaptı. Bu, Trabzonspor'dan gelen sol bekin parçalı ile attığı ilk gol oldu. Maç sonrasında da şu açıklamayı yaptı, bu şanlı forma ile ilk golümü attığım için çok mutlu ve gururluyum. Hep birlikte nice galibiyetlere, nice şampiyonluklara, J A K O P S U N bonservisi de alındı ama, Eren Elmalı'nın Galatasaray'da kalmak için Serie A takımlarından Torino'nun teklifini reddettiği ortaya çıktı. Her ne kadar Ismail Jakobs'un bonservisi zorunlu olarak alınsa da, Eren'in yedek kalma ihtimali ortaya çıksa da milli oyuncu Torino'dan gelen teklifi reddetti. Torino Başkanı itiraf etti. Bu arada Torino Başkanı Urbano Cairo, Sky Sport'a yaptığı açıklamada transfer piyasasına değindi. Bir sonraki transfer hedefleri hakkında bilgi verdi, kadromuzda forvetlerin yanı sıra birkaç tane de kanat oyuncusu var. Hedefimiz bir sol bek ve belki bir de kanat oyuncusu almak.